Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Kerem önüme çıkar mısın lütfen? Ya önüme niye çıkıyorsun be adam? Bu sefer dedesin ama. Neden dedesin? Neden Steve değilsin?
Ben her zaman
Tüh be.
Ben... İnsanlar seni sevmişti ama.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer çok manyak çılgınca bir ekip topladım gördüğünüz gibi. Sürüyüz, çeteyiz.
Manyak çılgın.
Şu anda 6 kişiyiz arkadaşlar ve hepimizde doygunluk var. Manhunt her şeyi serbest yapıyoruz. Her şey serbestin olayı ilk ejderhayı öldüren, yani End'den çık başarımını kazanan kazanır. İlk 2 dakika PvP yok. Şu anda videoya başlayabiliriz.
Ne yapsınlar? Like at.
Ne yapsınlar, ne yapsınlar, bu arada bunu unuttum. <laughs> Ay çok iyi gelmedi bu sefer ama olsun.
Abone ol, like at, adam ol.
İlk 2 dakika. Evet, evet konuşabilirsin dostum.
Konuş, konuş. Konuş.
FIFA.
Yok gel gel.
Bir de şey desene aga. Şey işte. Bir tane sen çok yaşa neydi? Ha, onu söyle hadi hadi hadi.
He, sen çok yaşa Hamdi.
Hayır şeycim, sen telif diyorsun ya, Yusuf T telif yemiyor ama.
Bak şimdi Yusuf T.
Aga para veriyorlardır herhalde, yemiyorlardır yani, ben bilmiyorum dostum.
Yusuf T bize telif. Yusuf T birazdan bize telif atmazsa ben bilmiyorum.
Buradayım, buradayım.
Gördüm gördüm gördüm.
Koş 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 Ömer'e koş, Ömer'e koş, Ömer'e koş, Ömer'e koş.
Aç aç aç. Aç aç. Gördüm, Draco'yu gördüm. Koş koş koş.
Ömer'e koş Toprak, Ömer'e koş, Ömer'e koş, Ömer'e koş.
Geldim.
Onur'u tek yakaladım arkadaşlar.
Ömer nerede lan?
Neredesin, neredesin, neredesin?
Ha koyun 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 koyun.
İmkansız bir.
Onur alacak lan beni. Hadi Onur. Az daha zorlasa alacak.
Kerem neredesin? Işınlanıyorum, ışınlanıyorum. Aa, Ömer'i buldum, Ömer'i buldum.
Hayır. Hadi
Hemen koş, hemen hemen kılıca.
Ayberk Ayberk yapamam.
Yes!
Demedim bana ya. Hayır ya, ne yaptınız?
Yes!
Öldü mü? Yes. Tamam ölmüş. Aga Ayberk TP oluyor.
Yanımıza
Ben alayım ben alayım.
Aldım, aldım, aldım.
Aga Ayberk TP oluyor. Aga Ayberk olabiliyor bu arada.
Hayır aga, TP.
Beyler uzaklaşın, uzaklaşın. Benim team, loser team.
O Onur'u buldum.
Dede team, dede team, dede team, dede team. Uzaklaşın, uzaklaşın.
Ha Dede Team. Hayır Dede Team olmaz. Dede Team yapacağız.
Hayır aga, tek oyun.
Oğlum bu ne?
Tam biz loser team'iz o zaman.
Ya.
Klasik.
Orada aga TP olacaksanız izin istemeniz lazım.
Aga ne alaka? Kendi takımım bana TP olamayacaksın. Onur 2 dakika.
Hayır, izin istemelisin.
2 saniye veriyorum.
Mesela diyelim Ne alakam ben çektim be.
2 saniye veriyorum. 1. Onur bak 2 saniye veriyor.
Hamza bir dinlesene beni.
Video öldürüyorsun.
Hamza bir dinlesene beni. Aga mesela diyelim ki ben sana TP olacağım. Atıyorum. Senden izin istemem gerekiyor. Anladın mı?
Aga.
Lan avradım.
Hadi bir kere bilmiyorum. Onur bak aga kaçtın kaçtın kaçmadın her bulduğumda öldüreceğim bak.
Aga ben bir maden bulmuşum var ya. Gelmeniz lazım köye.
Aga biri Ayberk gördün beni. Ayberk gel gel. Aga canım çok az. Az. Onur bak bir daha görürsek full seni öldürürüz. Oyun bak Ömer'i geliştiririz seni geliştirmeyiz o kazanır diye gülüyor bak. Git.
Oğlum Onur bizden.
Gitsin işte aga sabahtan beri aga oyun başı ya bir siktir git amına koyayım ya. Aga gelir sana ne ya takip eder aga amacı savaşamıyor muyduk? Toprak kendisi dedi zaten.
Tamam toprak.
Toprak öyle değil mi aga savaşacağız dedi.
Kerem
Aga ben sana 2 saniye verdim.
aynısını Onur'a da söylesene. Kerem aynısını. Abi tamam, golemi kestik, iyi oldu bu arada.
Boş harita ne yapıyorsun? İçine bak.
Kes burayı. Kes. Ben gidip maden gidiyorum. Tamam gel. Aga bak buradan bir çıkar var ya.
Elmas buldum. Elmas buldum.
Oo ben kazayım.
Allah Allah buldum elmas.
Versene ben kazayım.
Onur hatta şunu da al aga.
Aga bir dur bir dur bir dur kat aga.
Aga ben buradan madene
Aga. Allah herkese bir elmas düşüyor. Kaç elmas var? Çık yukarı. Yukarı çık. Bir saniye aga bölüştürürüz.
Aga bölüştürün.
Aga bizim demirler düşüyor burada. Aga bekle bende 2 tane dursun şu an. Bende 2 tane dursun. Ayberk'e götüreceğim ben bir tane. Aga çünkü lazım.
Elmas buldum.
Beyler Kerem aldın mı madenci ocağına?
Evet ben madene iniyorum.
Aga aynı madenle karşılaşırsak çok bir şey edeceğiz.
Kerem Kerem.
Ama bir saniye. Ben bunu Ayberk'e vermezsem şey yapabilirim aslında ama Ayberk'e vermek zorundayım. Kalkan yapıyorum gelin. Tamam yap bana da ver.
Havayı bozacağım şimdi.
Versene.
Havayı boz. Torancam.
Onur, Onur. Bana TP olup versene bir tane.
Ayberk al şunları al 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 al.
Aga Onur bana TP ol, ben madene iniyorum.
Ayberk al şunları ben seni şu an.
Onur bana TP olup ver, ben madene iniyorum.
Aga şunları bir alın.
Sağ ol Onur.
Tamam bir anda lazım oldu. Siz hayır.
Tamam beyler.
Aga senin şeylerden düştü. Aa creeper vardı hepsini. Bebelek zombi ya.
Aga bebelek zombi ne harbi?
Harbi ben de bilmiyorum ki daha
Küçük daha
ay Ya aga 3 tane var.
Küçük dağımız girdi lan. Aga izlediniz mi bu arada abi oyunda ben domuz giriyor içeri, küçük dağımız girdi lan. <laughs>
Şurada küçük de var ya.
Oy dağımızım gitti ulan, Ağzım gitti.
Aga baltam kırıldı. Bunun yanında bir de bir sürü zombi var.
Bu ihanet. Bu bir ihanet.
Kerem gel.
Oğlum ne oluyor lan, ben nasıl hasar aldım?
Lan.
Beyler kim bana saldırmaya geldi?
Ben geldim.
Ne?
Görünmez.
Kerem gel kaç kaç kaç. Kaç. Kerem kaç.
Kaçtım.
Aga sen ama kirpiye dönmüşsün oğlum.
Erikli kafalı Kerem. <laughs> Kerem aslında belli etmiyor ama aslında bir damacana.
Aga 3 tane creeper.
Aga kalk.
Alıyorum.
Hamza.
Ben Attığımı baktın mı?
Öldüm. Anam bu nasıl oluyor lan? Aga dur bir yatağı direkt kırayım aga, koymayayım da. Aga şimdi önce bakayım.
Flash gidiyor.
Haydi bu arada. Ben direkt slash gidiyorum.
Ve verimlilik olunca daha
Kerem sende kaç tane var?
Yatak bende fazla haberimiz olsun, o yüzden biraz dikkat edin.
6.
16 tane oldu o zaman, tamam.
Aga bende healer var ya, yağmur yağınca yerler ıslak oluyor, çok zor oluyor ya.
Ben 2 dakika tuvalete gidip geliyorum.
Tamam.
Keyfimi alıyorum.
Aga sakın onu kırma. Dur.
Aga ah be, ilk kazdığım şey aga, ben bu ağacı kendim ekmiştim. Aga ilk kazdığım taşlar buradaydı.
Aga su alamıyorum ha.
Aga bize altın lazım ya.
Aa bende var.
Aga sen niye yanmıyorsun Kerem?
Hayır.
Geldim. Beyler.
Ne?
Beyler alın şunları.
Aga sandığa ben bir tane obsidyen koymuştum, onu ne yaptınız?
Elmas elmas.
Lan al
Daha yeni mi?
Onur. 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 Onur.
He.
Onur. Şunu alsana, büyü bas bunlara.
Aga iki level.
Evrenti olsun ne yapayım?
Sus.
Hadi beyler. Hamza. Sana ışınlanıyorum.
He?
Hadi al şu obsidyenleri topla.
Mendili eline, mendili verdim eline, kara kına yolma.
Gelip sen de yerim.
Kerem yaptınız mı bu arada benim istediğim şeyi?
Aga seni toprak al aga.
Neye?
Aga MSG'ye baksana.
Aga Ayberk bu arada aga geleceksen hiçbir de. Abi yok bir şey
İyi bak.
Ha.
Puh, Allah cezanı vermesin.
Hadi gidelim artık Nether'a Toprak.
Görmedim ki. Harbi hiç görmedim.
Beyler kas şuraları kas kas kas.
Sakin.
Bende var bir tane. Yapıyorum aga. Açtım. Açtım aga.
Açıldı.
Hadi gelin açtım ben. Toprak gidiyor. Hadi gidelim. Aga toprak spam. Toprak spam.
Oo, GG burada şey pik.
Koş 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 koş.
Aga fakirler saldırıyor şu an sana. Gitme.
Kerem tüm altınlarını bana at.
Aga benim demir set bitiyor bu arada.
Peki şeyleri de çıkartıyorum aga. Aga Ömer'in şeyleri de çıkarttım haberin olsun. Aga ganimet kılıç çıktı. Aga bağırma bir dur ya. Oo, aga ganimet kılıç ne demek lan? Bir var.
Kerem Kerem.
Ne?
Aga başka yenilecek bir şey var mı?
Allah benim zırh kırıldı.
Aga bana target oluyor. Aga bir saniye. Aa aga toprak ben de atıyorum aga buraya. Başka büyücü çıkartacak varsa at.
Sesleri bana.
Aga onları bana versene. Ömer bir eve dön. Ayberk burada, Ayberk burada, Ayberk burada. Gelin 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 gelin. Ömer, Ömer, aga gel gel. Aga Ayberk burada, Ayberk burada. Ömer çabuk beyzini. Lan bir büyüyü çıkartmadım. Aga bir saniye. Aga Ömer, aga çabuk eve git, çabuk eve git.
Onur neredesin? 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 Onur. Sakin.
Aga ya Ömer ne yaptın aga? Senin şeyin yok, nerede? Ömer, aga bir eve git.
Buradalar. Buradalar, buradalar.
Hasar yiyorum, hasar yiyorum. Koyamadım.
Ayberk eve git, Ayberk eve git.
Buradalar, buradalar.
Ayberk bir yere git, aga git öldü. Ayberk bir yere git.
Öl! Öl!
Ölmek.
Oha bu nasıl kritik atıyor?
Nereye gidiyorsun Emre? Aga bir yerden eve git.
Aa! Ne oluyor şu an ya?
Ayberk.
Çok hasar veriyorlar. Küçük Rammus da saldırıyor ananı. Yaktım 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 yaktım.
Bak ben yapmıyorum.
Öldür öldür öldür.
Ha bak benim için usta beni aferin öyle devam.
Gel lan buraya, kaçma kaçma. Ne oldu lan, nereye gidiyorsun?
<laughs>
Aldık lan. Abi
Ne oluyor lan? Ya sen ne yapıyorsun? <laughs>
Benim ben çıktım lan gel.
Ya sen ne ayaksın oğlum? <laughs>
Bir şey var aga. Aga ben
Ya kim bana vuruyor? Siktir git ya.
Lan seni. Tepeliydi, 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 tepeliydi.
Onur!
Ve tepe attı, tepe attı, ona tepe attı.
Aga eve gitsene Ayberk orada. Aga Ayberk veya sen eve git.
Ve yeter hadi gidelim artık.
Aynen orada ben de Etmeyeceğim dedim, ettirttim sana.
Gidelim hadi.
Aga vallahi dedim, ihanet etmen yasak artık.
Aga bak. Aga dinlesenize beni. Bakın bende 3 tane var. Ayberk'te 10 tane var. Sizde de 3-4 tane var.
Kesme artık, yapma.
Aga şimdi
Hadi ya, ben belki başka bir şey de diyor. Ananı sülaleni.
ben atlara girmeyeceğim. Setim kalıyor.
Beyler mor bir şey yaptım ben, geliyorsunuz mu?
Vurma.
Gel gel.
Kellem kaldı.
Neredesin sen? Dur dur dur, yatak koyalım.
Aa, bu yatak patlar mı lan burada?
Ben yatak...
Atlamasaydınız keşke.
Evet.
Bekleyin.
Aga burada patlar, portalın dibinde almamız lazım. Hemen gitmeyin. Aga biriniz koysun.
Ben koyuyorum en köşeye koyuyorum. Herkes buna...
Tamam aga toprağa
Bak herkes buna spawn point alsın. Herkes buna spawn point alsın.
Kerem'e neredesiniz?
Bakın portalın...
Sen bize ışınlansana.
Aga bekleyin şimdi başlama. Dur dur. Ayberk Ayberk kırma Ayberk. TP. Aga çık çık.
Aga bak şurada yatak var. Spawn point almalıyız.
Hani nerede merak.
Aga burada
Aga bu yatağı kırmak yasak, haberiniz olsun.
yatakları kırmak yasak.
Kırmadım ya. Sakin ol. Hem değil. Aga toprağın güçlü ya, aga toprağla
Hay yaşa sen Hamdi. Aga hadi. Gidiyoruz.
Niye? Güzel güzel ya aga, bu bize ekleme. Tamam aga, ben bilgisayar alsam mesela şey indirmezdim. Bilgisayarımı o kadar da zorlamak istemezdim yani. Aga zorluyor. Zorlanıyor. Abimde de vardı. Hatta abim diyordu.
Neyse arkadaşlar. Boş verin.
Bak geliyor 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 geliyor. Harbi kıramadım ya.
Beyler.
Çıldıracağım ya.
Arkadaşlar bu arada herkes şu an düşman oldu söyleyeyim herhalde. Herhalde.
Oğlum. Lan suyu koydum beni geri ışınladı. Dur F3B yap. Lan ne oldu oğlum? Seyirci moduna geçtim. Peki F3B yapın.
Uy! Kime vurdum lan, o kim? Kafesliğe çıkıyor.
Yapıştır kim? Ayberk. Biri bana saldırıyor. Aga şuradakileri kırsanız.
Of! Yes! <laughs>
Yere gel. Nasıl alacağım?
Yardım beyler.
Çıktım.
Dur dur. Değil miyim aga?
Kim bana ok attı ama?
Ne yapıyorsunuz?
Şunu patlatan olmuş mu? Evet, patlatan olmuş.
Hadi be, bir aşağı inemedim lan. Aga Allah o aşağıya atladım bana gözüktü, sana gidiyorum.
Birazdan ben atacağım sana.
Videoyu
Ne yapayım oğlum? Ha.
Allah. Kim bana ok atıyor?
Aga ne yapıyorsun? Lan ben nasıl aga uçtum uçtum. Allah'ım bir dur ya.
Ya Onur, o kim lan yukarıdaki en yüksek kuleye çıkmış şerefsiz?
Aga ejderha ne?
Aa!
Lan abi yardım et. Lan ne nerede? Aga fazla bir şey. Lan atıyorum lan bunu değil mi? Niye vuruyor? Aga ilk parkurunu açarsan görürsün değil. Aga bu arada kafaya kafa yapıyorum da değil mi?
Ne?
Aga niye vuruyor?
Oo!
O da vuruyor.
Yes!
Aga aa yeniden canavarı kes. Ya.
Ejderhayı öldüren kişi kazanır. O ejderhayı öldüren kişi kazanır.
Bak niye konuşmuyor? Abi Enderman'ler ne alaka?
Odaklanma.
Tamam işte.
Vuruyor da aga fark etmez. Aga şu Enderman'leri yazıyor aga
Bence Hamza kazanacak abi.
Büyülü yay geldi.
Aga aga şimdi geldi. Hayır.
Ya ben dedim ama bak Hamza kazanacak diye.
Beyler güzel videoydu bu arada.
Harbi bu sefer güzel de.
Elinize sağlık. Aga bir saat falan olmuştur ama güzel videoydu.
Bir saat mi?
Aga olmuş.
Aga. Kaç biliyor musun?
Vurma vurma vurma.
3'ten
Vurma vurma ya. Ben vurdum mu?
2,5 saat.
Ne vuruyorum lan? Aga bir harbi 2,5 2 saat vardır ama belki.
Aslında bu harita güzel ha.
Ben biraz uzanacağım.
Bu haritada devam edelim. Bu harita güzel.
Aga olabilir ya.
Güzel kapı.
Harbi aga. Güzel kasıldık ama dönercilerde daha güzel. Like arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Ve ne yapsınlar?
Abone olsun.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay. Beni öldürseniz ya. Aa!